Şimdi arkadaşlar uzaktan eğitim başladı ama biz kendi derslerimizi kendimiz yapacağımız diye söylemiştim size. Şimdi bugün topraklardan başlayarak çektiğim videoyu kanala atacağım. Buradan dersleri takip edip deftere notlarımızı alacağız. Topraklarla başlayacağız. Hemen bir başlığımızı atalım topraklar diye. Şuraya da tarihimizi atalım. Bugün 25.03.2020, her zaman tarih atıyoruz. Topraklarla başlayacağız. Önce topraklarla ilgili sürece başlamadan önce çözülme süreciyle başlayacağız. Toprakların bir çözülme süreci var. Kamera tabii takip etsin yakından, yazılar okunsun, görünsün yani. Çözülme süreciyle başlayacağız. Çözülme iki ayrı aşamada ele alacağız. Şöyle tablomuzu yapacağız. Bunu daha sonra deftere alırken. Birincisi fiziksel çözülme ve bir de kimyasal çözülme. Fiziksel ve kimyasal çözülmede bakarken şunu dikkate alacağız. Fiziksel çözülme özellikle sıcaklık farkları çok olan yerlerde. Sıcaklık farkları çok olan yerler nereleri? Bunu direkt şöyle diyebiliriz. Sıcaklık farkları çok olan yerler daha çok kurak yerler. Kurak yerlerden hemen ok çıkartarak o zaman diyebiliriz ki Türkiye'de İç Anadolu, Güneydoğu, dünya bölgelerine göre inersekse genellikle çöl bölgeleri kuraklığın çok fazla olduğu, dolayısıyla da fiziksel çözülmenin etkin olduğu yerler. Tam tersi karşı tarafa kimyasal çözülmeye geçersek, kimyasal çözülmede ise tablo su ve sıcaklık üzerine kurulu. Su ve sıcaklık etkisi. Buna bakarsak su ve sıcaklık etkisi, o zaman diyoruz ki nem ve yağışın çok olduğu yerlerde olacaktır. Nem ve yağışın çok olduğu yerler deyince hemen buradan bir ok indirirsek nem ve yağış nerelerde çok? Aklımıza gelen ilk iklim bölgesi ekvator iklimi. Ekvator iklimi sürekli nemli ve yağışlı bir bölge olduğu için buralarda kimyasal çözülme daha çok olacaktır. Türkiye'ye indirgersek peki ekvator ikliminde kimyasal çözülme çok. Türkiye'ye indirirsek Türkiye'de ise Karadeniz bölgesinde kimyasal çözülmenin çok olduğunu göreceğiz. Fiziksel ve kimyasal çözülme süreci toprak oluşumunun aslında bir başlangıcı. Şimdi buradan toprak oluşumuna inersek önce toprak oluşumu diye başlığımızı atalım. Toprakların katmanları var. A, B, C, D şeklinde biz buna horizon diyoruz. Toprak katmanlarını. Önce bir giriş yapalım. Toprak, iklim, ki iklimin içerisinde şöyle ok işaretiyle yapalım. Yağış ve sıcaklık şartları. Şimdi iklim toprak oluşumuna nasıl etki yapıyor? İklim toprak oluşumuna nasıl etki yapıyor? Bunu şöyle alacağız. Örneğin yağış ve sıcaklık şartları dedik. Bir yerde yağışın ve sıcaklığın yeterli olması toprak oluşumunu oldukça hızlı gerçekleştirir. Tekrar söyleyelim, yağış ve sıcaklığın yüksek olması, yağış ve sıcaklığın yeterli olması toprak oluşumunun çok hızlı gerçekleşmesini sağlayacaktır. Dolayısıyla iklim aslında, buradan şunu da çıkartalım. İklim etkisiyle oluşan topraklara da bu yüzden ne deniyor? Yerli topraklar deniyor. İklim etkisiyle ortaya çıkan topraklara da yerli topraklar deniyor. Şimdi karşı tarafa geçersek, devam edersek her zaman böldüğümüz gibi tahtamızı bölelim. Şimdi iklimden sonra toprak oluşumunda tabii ki zaman bir süreç. Toprak oluşumunda ana kaya bir süreç. Toprak oluşumunda yer şekilleri bir süreç. Yer şekillerini şöyle alacağız. Hemen şunu söylememiz lazım. Yer şekilleri dediğimizde eğimli yamaçlarda alalım şöyle. Eğimli yamaçlarda toprak oluşumu oldukça zordur. Uzun yıllar zaman alır. Çünkü topraklar daha çok düz, yerleşmiş, yumuşak kayalıklar üzerine daha çabuk oluşacaktır. Toprak oluşumunda o zaman toparlarsak şuradan alarak iklim, ki iklim etkisiyle oluşan topraklara yerli topraklar diyorduk. Toprak oluşumunda zaman, anakaya, yer şekilleri ki dedik ki eğimli yamaçlarda özellikle toprak oluşumunun daha zor gerçekleştiğini söyledik. Bundan yola çıkarak toprak katlarına bakarsak, toprak katları dedik. Şimdi topraklarımızda bakın şöyle bir tablo yapacağız. Şimdi burada bir O katmanı olduğu varsayılıyor. Humus birikiminin oluştuğu humus katmanı, yani bu zengin canlı kalıntıları olarak görülüyor. Burada şu çizgilerimizi maviyle alalım. Evet, şimdi burada A katmanı var. B, C ve D. Bu toprak katmanlarına horizon diyoruz. Mesela A katı toprağın yıkanma katıdır. A katı özellikle canlı gelişimi ve yaşamının olduğu katmandır. B katı ise A katına yıkanma demiştik. Yukarıdan yani yıkanan tuz ve kirecin biriktiği katmandır. Yıkanan tuz ve kirecin biriktiği katman, yani B katmanına, B horizonuna o yüzden birikme katı diyoruz. C katı ise özellikle burada yarı ayrışmış ana kaya parçalarının bulunduğu katmandır. GD katıysa tamamıyla zemindeki sağlam ana kayanın bulunduğu yer. Şimdi bunu bir özetlersek tekrar alalım. Bir toprak katmanı. Bu gördüğümüz toprak horizonları, bak bu horizonlar, şöyle yapalım. Bu toprak horizonları, bu katmanlar, bu durum özellikle yerli topraklarda bulunur horizonlar. Yani toprak katmanları düzenli bir şekilde humus katı A, B, C ve D katmanları yerli topraklar dediğimiz, yani iklim etkisinin önde olduğu katmandır. Dolayısıyla biz tekrar toparlarsak yukarıdaki A katı, yani 0, O ya da 0 şeklinde söyleyebileceğimiz humus katmanı, A katmanı, şu iki katman bütün toprak hareketliliğinin genelde gerçekleştiği yerdir. Tekrar söylüyorum, A horizonu bitki köklerinin toprağa tuttuğu, çeşitli mikroorganizmaların, solucanların, yani canlının gelişimi ve yaşamının devam ettiği katman A katmanı. B katmanı yukarıda A katmanından yıkanmayla gelen tuz, kireç ve çeşitli minerallerin biriktiği birikme katı. C katı yarı ayrışmış materyaller. En son dipte ise zeminde D katmanı, yani D horizonu, bu da ana kayadan meydana geliyor. Peki <clears throat> şimdi iklim toprak tiplerinden devam edeceğiz videolarımızda. Bunu bir atalım, bir inceleyelim, bir izleyelim, bir görelim. Yorumlarınızı bekliyorum. Ona göre tekrar devam edeceğiz. LGS, YGS için de, yani üniversitenin hazırlık şeklinde de yine konularımızı 11. sınıf arkadaşlarımız için devam ettireceğiz. Peki arkadaşlar, hadi bakalım.